Panik atak belirtileri nelerdir hocam peki?
Tamamen beyindeki kaygı merkezinin, amigdala dediğimiz e, bölgenin fazla aktivasyonuyla aniden başlayan, birdenbire ortaya çıkan, belki hiç böyle belirtisi yokken durup dururken ortaya çıkan bir e, yoğun anksiyete hali. Tabii bu ani tetiklenmesiyle birlikte panik bir korku, bir tehdit, bir tehlikenin e, vücutta oluşturduğu yansımadır. Dolayısıyla siz ne kadar çok korkarsanız, ne kadar çok tedirgin olursanız, neler hissediyorsanız panik atakta herhangi bir sebep olmadan anlık o belirtiler ortaya çıkabilir. Tabii burada kan basıncının artması, damarlara giden kanın çoğalması, kan şekerinin değişmesi, kalp atış hızının değişmesi, farklı şekillerde vücudun tehlikeye karşı, tehdit unsuruna karşı önlem alması söz konusu. Burada psikolojik belirtilerin yanı sıra fizyolojik belirtilerde de çok ciddi derecede artış söz konusu. Yani o an hissedilen psikolojik korku, endişe, tedirginlik, ölüm korkusu, yani bir kabus gibi oluşan sistemin yanı sıra bir miktar çarpıntı, yani çok somut bir fizyolojik belirti. Terleme, titreme, nefes darlığı, soluğun kesilmesi, havanın yetmiyormuş gibi olması tamamen fizyolojik belirtiler. Dolayısıyla burada hem fizyolojik belirtiler hem psikolojik belirtiler ikisi bir arada gözükür. Yani tek başına fizyolojik belirtiler yoktur. Ama tetiklenme ile birlikte, yani beyindeki o e, anksiyete merkezinin e, uyarılarıyla birlikte kalp atışının artması, buna bağlı olarak oluşan çarpıntı hissi, terleme, birdenbire yüzün kızarması, farklı şekilde soluğun, soluk alıp vermenin değişmesi birbirine bağlantılı sistemdir. Yine yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Örneğin kalpte hafif bir kapakçıkta, işte biz prolapsus deriz, mitral kapakta bir e, çökme olsa oradaki değişiklik de kaygı merkezine strese itiyor. Mesela bazı hastalıklar vardır. Nöroadrenalin salgılayan bazı tümörler oluşur vücutta. Bunun salgılaması panik atağa yol açabiliyor. Yani iki yönlü bir sistem. Vücut panik atağı tetikleyebiliyor veya beyin bunu tetikleyip vücudu uyarabiliyor. Farklı şekillerde ortaya çıkan, karşılıklı oluşan psikolojik ve fizyolojik belirtilerin oluştuğu bir sistem diyebiliriz.